Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere YouTube hesabında kazancınızı, YouTube'dan kazandığınız paraları nereden görebileceğinizi aktaracağım. Birkaç arkadaşımız özelden bu soruyu sormuşlar. Gördüğünüz gibi YouTube hesabına girişimizi yaptık ve YouTube'da kanalım bölümüne tıklıyoruz. Sonra kanalım bölümüne tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi video yöneticisi diye bir bölüm var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra gelen video bölümü kısmında ekranın solunda bulunan kontrol paneli, video yöneticisi, topluluk, kanal ve analitik diye bir bölüm var. Analitik bölümünü tıklıyorsunuz. Ve açılan bölümde genel bakış ve kazanç raporları diye, tahmini kazançlar, rakam performansları diye bir bölüm var. Gördüğünüz gibi görüntüleme ve kazanılan para burada mevcut, görebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.